Olduğunu resmen ispat etmiştir. İki yüzlü hainler, iki yüzlü kafirler, iki yüzlü katiller. Kur'an'a sarılanlar üç kıtaya altı yüz sene hakim olmuşlar. altı yüz sene. Kur'an'dan uzaklaşanlar, Kur'an'ın hükümlerini kaldırıp yerine İsviçre'den kanun getirenler. Bakın yetmiş sene sonra vallahi Müslümanlar, bir insan olarak utanç duyuyorum her akşam. Bakınız, her akşam televizyon kanallarının bilmem hangi kanalında görüyorsunuz, gizli kameralarla yapılan çekimleri seyrediyorsunuz. Korkunç rüşvetler, hırsızlıklar, devlet hazinesini soymalar, yolsuzluklar, sahtekarlıklar, rezaletler, cinayetler o kadar çoğaldı ki vallahi utanıyorum, billahi utanıyorum. Siz de görüyorsunuz. Artık utanç duymaya başladık. Bu rejimden, bu sistemden, bu cumhuriyetten utanç duyuyorum. Yolsuzluklar, sahtekarlıklar, hileler, yalanlar, dolaplar, dümenler, sahtekarlıklar. Utanç duyuyorum. Böyle bir idare altında yaşamaktan vallahi utanıyorum, billahi utanıyorum. İnsan olmaktan utanıyorum. Dün akşam gördünüz, Mezarlıklar Müdürlüğü'nde gizli çekim yaptılar, görmediniz mi? Adam on milyona mezarlık satmış, tapusunu da vermiş. Adam emin olarak benim mezarlığım var diyor. Bir de gidip de bakayım hele ne oldu diye bakıyorum. Benden sonra on kişiye daha satmış mezarlığı diyor. Mezarlıklar Müdürlüğü. Düşünün memleketin ne hale geldiğini. Ya Müslümanlar, hangi şeye bütün mesele hakikatleri, İslami manaları derin derin anlayarak tefekkür dediğimiz aklımızla, bakın Rabbimiz ne diyor? Efela ta'kilun. Hiç mi aklınıza danışmıyorsunuz? Efela ta'kilun. Hiç mi aklınızla meseleleri müzakere etmiyorsunuz?
Kur'an'da sizin şerefiniz var. Kur'an'da sizin şanınız var. Kur'an'da sizin tarihiniz var. Kur'an'da sizin kültürünüz var. Nasıl Kur'an'dan uzaklaşırsınız? Nasıl Kur'an'ın dışına çıkarsınız? Nasıl Kur'an'dan uzaklaşırsınız? Efela ta'kilun. Hiç mi aklınızı işletmiyorsunuz? Bakınız burada da görüyorsunuz ki Kur'an aklımıza hitap ediyor. Efela ta'kilun. Akele ya'kilu. Akıl, akıl. Aklen düşüneceksin. Aklen araştıracaksın, soruşturacaksın ve özgürlüğü, iradeni, insanlık haysiyetini idrak edeceksin. Efendiler, bir kimsenin aklı elinden alınırsa, akıl baştan giderse, akıl nimeti elden giderse, bu kişi Allah'a ve Kur'an'a muhatap olmaktan çıkıyor. Bir kimse akıl gider de deli olursa, o deli olan insan artık namazla, Kur'an'la, abdestle, oruçla mükellef olmaktan çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar. Bakın akıl çıktı mı dinde, imanda çıkıyor adamda. Akıl. İslam dini gördüğünüz gibi aklı olana, akıllı olana hitap ediyor. Aklen, vicdanen, özgürce olan insana hitap ediyor. Onun için ben de burada bu Kadir Gecesi'nde size aklın, dinin, İslam'ın, Kur'an'ın ışığında hitap ediyorum. Özgürce hitap ediyorum. Rahatlıkla hitap ediyorum. Elim bağlı, dilim bağlı olarak değil, açıkça konuşuyorum. Allahu Teala hürriyetlerimize, özgürlüğümüze, vicdanımıza ve haysiyetimize darbe vurmak isteyenlere fırsat ve imkan vermesin inşallah. Zira Müslümanlar, baskı yapılan yerde insanın aklına, insanın vicdanına, insanın imanına, insanın anlayışına baskı yapılan yerde din ve iman yoktur. Dikkat buyurun. İnsanın şahsiyeti, haysiyeti özgür olduğu yerde, rahat düşünebildiği, rahat konuşabildiği, rahat inancını ifade ettiği yerde yetişir, büyür, gelişir. İnançlara baskı, düşünceye baskı, akla ve vicdana baskı yapılan yerde hiçbir şeref yoktur.
Onun için İslam Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa onu zorla Müslüman olmaya zorlamamıştır. Vallahi böyledir. Kur'an-ı Kerim ne diyor? La ikrahe fid-din. Kad tebeyyene rüştü minel gayy. Kurban olduğum Kur'an ne prensip koymuş Müslümanlar. Ne prensip, ne kaide koymuş, görüyor musunuz? İçinizde hiç kimse gidip de bir Hristiyanın yakasından tutup zorla onu Müslüman yapabilir mi, yapamaz mı? Ne dersiniz? Yapamaz. Zorlama yoktur. Gidip de bir Yahudi'yi, bir Hristiyanı yakasından tutup çabucak Müslüman ol, seni yoksa öldürürüm diyemez. Zorla, kahırla, gadapla, cebirle bir kimseyi Müslüman yapmaya kalkışan kişi cehennemlik olur, Kur'an'a aykırı davranmış olur. Prensibi gördünüz mü? Düşünecek, bak efela ta'kilun, aklınıza müracaat etmiyor musunuz? Akla müra- aklına müracaat edecek, fikrine müracaat edecek, zihnine müracaat edecek, müzakere edecek, düşünecek, taşınacak, iman edecek. Zorlama yoktur, cebir yoktur, hakaret yoktur, baskı yoktur, taassup yoktur ve en ufak bir zorlama yoktur. İşte biz de inşallah zorlama olmadan, en ufak bir baskı altında kalmadan, akıl ve vicdan ölçüsünde, Kur'an ve sünnet ölçüsünde Kur'an'ı bu mübarek Kadir Gecesi'nde anlatmaya çalışıyoruz. Kastımız, maksadımız, gayemiz, davamız, düşüncemiz, tarihimizi, Kur'an'ımızı, dinimizi, manamızı, mukaddesatımızı Kur'an'ın ışığında anlamak, dinlemek ve kabullenmektir. Bakınız Müslümanlar, Kur'an şu ayet-i kerime ile de demin okuduğum ayet ile Kur'an'da şanımızın, şerefimizin, haysiyetimizin varlığını beyan etti. Şimdi aksini anlatıyor. Aksini anlatıyor. Sabırsız olmayınız. Biraz daha tahammülünüzü istirham ediyorum.